Almanya'nın en büyüğü Bayer Leverkusen. Alman Futbol Ligi Bundesliga'da 2023-2024 sezonunun şampiyonu Bayer Leverkusen oldu. İspanyol Teknik Direktör Xabialonso yönetiminde bu sezon ligde çıktığı 34 maçta yenilgi yüzü görmeyen kırmızı siyahlı ekip topladığı 90 puanla kupanın sahibi oldu. Taktiksel anlayışıyla fark yaratan Alonso'nun takımı ligde sadece 24 gol yiyerek en az gol yiyen takım unvanının da sahibi oldu. Stadyumları Bayer Arena'yı şölen yerine çeviren taraftarlar 120 yıllık kulüp tarihindeki ilk şampiyonluğu coşkuyla kutladılar. Finlandiyalı kaptan Hradeki'nin verdiği kupayı ellerine alan taraftarlar futbolcularla birlikte mutluluklarını paylaştılar.